Salçamı da çıkardım.
Her şeyi çıkardım.
Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir bir tanelerim. Ben de iyiyim çok şükür, Allah'ın verdiğine şükür. Şey yapacağız. Ağzım sulandı kız, konuşamıyorum.
Acıktık.
<laughs> Acıktık, hatta erişte yiyeyim biraz dedim de Nuran beni tuttu. Dur dedi, yemek yiyeceğiz dedi.
Evet, erken yapacağız.
Erkenden yapak dedik. Çiğ köfte. Kolay çiğ köfte, muhteşem çiğ köfte. Acayip güzel oluyor. Acayip, bak çok seçiciyiz biz.
Pratik.
Damak tadında çok seçiciyiz. Pratik ve çok kolay. Böyle bulgurumuz var. Esmer aldım. Aslında esmerli oluyor.
Evet.
Bazen beyazla yapıyoruz ama mecburiyetten. Şöyle iki tane soğan rendesi. yedi sekiz diş sarımsak. üç dört tane domates. dört mü bu?
Yani bakacağız, ekleyebiliriz de.
Aynen.
Önemli olan domates salçası.
İso, isotumuz da bu mu?
Hey ya.
Ana!
Bitmiş.
Arasaydın oradan gene alırdım.
Şimdi gördüm, şimdi çıkardım.
Yeni görenler, duyanlar hemen abone oluyorsunuz bir tanelerim. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Şöyle. Biz bunu yapıyoruz. İki gün yiyorlar. Çünkü annemle Berk bunun hastası. Annem şey bulgurdan başka bir şey istemiyor mesela. Şöyle tam yarısını döküyorum Nurhan. Tam yarısını döktüm mü?
Bakayım ona biraz daha at, bakalım. İyi mi?
Bak kalabilir ha, çok güzel oluyor. Yiyorlar yani.
Azıcık daha.
Azıcık diye diye biz vallahi gözümüz doymuyor.
Bu biraz sert olur ha, dikkat etmek lazım.
Aynen, bu sert bulgur. Şimdi ne yapıyorum? Hemen geliyorum. Bunu herkes yapabilir. Kolay çiğ köfte ama vallahi o en lüks satılanınkinden güzel oluyor. Dur sağ elim alayım maşallah, sol elimle bir şey beceremiyorum. Şöyle sıcak kaynamış suyumuzu tam yeterli olunca bana söyle.
Tamam.
Heh.
Çok da aşırı yapmıyoruz.
Bak tam böyle birikme yok. Ne yapıyoruz bunu? Hızlıca karıştırıyoruz. İyi dökmüşük Nurhan, iyi. Hiç öyle birikme falan yok. Her tarafı sadece ıslanacak. Ben böyle bunu iki üç dakika karıştıracağım. Sıcaklığı çıkana kadar hızlıca. Hiçbir şekilde hamurlaşma yapmasın diye.
Bu bir de beyaz e, bulgur daha çabuk yumuşar. Bu sert olur.
Tabii bu sert olur. Esas bununla yaparlar ya. Es Isotumuz çok azmış kız.
Ama isot gerçek az ya.
Böyle soğutacağız. Soğuyacak haline gelene kadar iki üç dakika karıştıracağım.
Evet.
Olmazsa olmazı ne yaptık?
Kızartmamız illaki olacak.
Garnitürünü yaptık yanına. Bu gerçekten bulgurla yapılan şeylerin yanına çok yakışıyor.
Bir porsiyon. Zaten de patatesimiz de o kadar kalmış. Yarın yani Nurhan pazardan çok alacağım.
Soğan da azalmış.
Çok alacağımız var pazardan.
İşte öyle oldu mu zor oluyor değil mi?
Çok zor oluyor. Pazarın içinden geçtim, aman bir pahalı, aman bir pahalı. Zorla gene de beş liraya buldum domates.
Domates güzel ama.
İnatla beş lirayı bulana kadar aradım.
Şu sonra aldığın güzel değil de.
E ya, o çok güzel değilmiş.
Önceki güzel almışım.
Hemen örtmemişik. Patatesimiz hazır. <laughs> İyi, ne duruyorsun, köfte yapsana.
Evet. Bu da hemen önemli olan domates salçası bunun. Bulgurumuz oldu.
Tuz atayım da sıcak ya.
Patatese mi?
Evet, tuzunu, tuzunu attım. Şöyle hafiften.
Tuz da biraz da buraya atar mısın? Bulguru az bir şey. Çok atma.
Sonra bakarak atacağız değil mi?
Evet.
Şöyle üç dört dakika dinlendirin. Bak zaten belli etti kendini ama ara ara karıştırın. Ne kadar da sıcaklığı gitse. Heh, bayağı da çoğaldı, gördün mü?
Oy.
Annem çok seviyor.
Ben bunu çok severim.
Değil mi?
Annem için yapıyor zaten Nurhan. Annem iki gündür.
İstiyor aslında, biraz erteledim iki gündür.
Hemen malzemelerini katıyorum Nurhan.
Serinledi mi? Bak bakayım bulgura.
He, elle tutulacak kıvama gelmiş. Şöyle salçamızdan.
Salça.
Bunu benim arkadaşım çiğ köfte ustasından almış tarifini.
Salçası da yen ağzına.
Değil mi?
Kesinlikle çok e, çiğ köfte malzemesi işte gerçek yapan ustayla girmiş konuşmuş.
Yeter kız kız. <laughs> Abo. Kız yeter, salça yeter.
Domates anne o.
Heh.
Abo.
Tamam. Bakacağız ona. Aslında o
Tam gerçek ustasından, hani yalan atıyorlar ya bazılar ustasından diye.
evet.
Yemin ederim gerçek içeri giriyor ustasından.
Biber salçası.
Bir, bu da biber salçamız. Bir dolu kaşık. Azzallah şefasını ezanı da duymuyor. Bunu hepsini bir koyuyor değil mi?
O soğanın suyu var ama süzelim mi?
Bak suyu zaten süzülmüş.
Çok az bir şey. Rendeledik.
İri olandan bir tane olur da bizimki çok küçük olduğu için üç tane rendeledi.
Ben üç tane yaptım da minik ama çok minik.
Tam bir iri bir soğana denk. Malzemelerimizi böyle, bunu da eziyoruz değil mi içine?
Aslında doğrasak çok güzel olur ama
Ha, bunun e, özelliği
doğramak. Biraz kabuğunu ısladım Fatoş. Kabuklar olabilir.
Minicik kare kare. Evet evet. Yoksa ezilir ama ben bu model daha hoşuma gidiyor.
La ilahe illallah Muhammeden. Nurhan iyice ıslamış yaprak kalır diye.
Toz moz olmasın diye.
İçinde geldi mi o sarımsak bu kadar zevk. Nuran sarımsak korkar ama bunda
Ya bunda çiğ olarak süper oluyor.
ağzına gelsin istiyorsun değil mi böyle yerken?
Tabii tabii. O arada annem bekliyor.
<laughs> Annem vallahi sabırsızlıkla bekliyor. Şimdi piş yapılmadan önce annem başlar istemeye.
Tabii tabii hemen istiyor.
Anne seviyor musun çiğ köfteyi?
He.
Çiğ köfteyi seviyor musun?
Annem çocukluğunda devamlı yapar mıydın?
Çok seviyorum ben. <laughs>
Onu anlatıyordu az önce.
Çocuk anam bir yere gidiverdim dedi. Sadece bir şey yok, katmıyorum sadece ama yapıp yiyordum.
Ne yapıyordu onu merak ediyorum.
Ya yoğuruyormuş işte ya.
E?
Acaba şey gibi mi yapıyor? Mercimekli köfte gibi mi yapıyor?
Ne bileyim işte.
Hangi yani soğan falan yapıyor musun acaba?
Şeyde, Feride de bir şeyle yapardı, bana bakardı.
Mutlaka yapıyordur sen. Ne konacak anne? Salça koyuyor, yağ koyuyordur, yoğuruyordur.
Mercimekli köfte tarzı gibidir gibi geliyor bana. Yoksa çiğden ne yiyeceksin değil mi?
Kısır gibi mi?
Evet.
Bulgur işte şu bulgur. <laughs>
Maksat bulgur yemek değil mi anne?
Ee, öyle oldu bitti, severim çiğ köfteyi.
Annem çok yapardı. Otururdu ortaya. Mercimekli köfte, soğan salatası.
Ha?
Biz hiç onu yapmıyoruz ama anne ha.
Ee, ya.
Soğan salatası yapardın ya tek. Mercimekli köfteyi de alıp yerdin.
Tabii.
Aslında bulguru sevdi oradan anlaşılıyor değil mi?
Tabii.
Meral ikisi çok yaparlardı.
Meral de bulguru çok seviyor, sen de çok seviyorsun.
Ben küçüktüm çok katılamıyordum herhalde ama
Ha ben de sonradan sevdim ama eskiden bu kadar değildi.
onların şeyinde ben çok katılamıyordum herhalde ama.
Küçüktüm.
Hı hı.
Annem istedi diye yapıyor vallahi bugün.
Eh, vallahi o zaman bayağı bulgur ne olmazdı da.
Tarladan olurdu da anne.
Ee,
Bu kadar ince olmazdır.
İri kalın bulgurdur.
İnce olamaz o kadar ince.
bir yere gidiverdim anam hemen anında başlardım yapmaya. O Feride de gelirdi, diz çöker, diz çökerdi, şöyle bakardı.
Bakar mıydı?
<laughs> O senden küçük müydü acaba?
Küçüğüydü.
Ha, onun için bakıyor.
Şeydi, halamın kızıydı.
Annemgilin köyünde kaç ev vardı anne?
E?
Kaç ev vardı sizin köyde?
Kaç defa mı?
Kaç ev vardı ev?
Üç ay.
Heh.
Ama
Annem dağ köyünde sadece üç ev varmış bakın.
şeyde ıslasaydık isotu.
Bunun ıslayacağım mı?
Yani ya yağıyla ya şeyle.
Şundan
Öyle de suyla da olur da. Ben sıcak su yapıyorum genelde ama.
suyla acık yapayım.
Kolunu niye önüme getiriyorsun canım ya?
Üç ev vardı annemgilin köyünde. Üç.
Ee ya.
Birinde yaşlı bir nene otururdu. Sonra tabii yaşlıyken ben gördüğüm için.
Biri Melekliydi. Biri Arzı Karagil'iydi.
Biri de siz.
Biri de biz.
Aslında limon da lazım ama.
Limon bir tane kalmamış mı poşette?
Kalmıştır, bir bakalım mı?
Şimdi ne? Acı biber katıyor mu Nurhan?
Çok az yapacağız, sonra ekleyeceğiz.
Nerede Ali acı biber?
Ha, nar ekşisi.
Nar ekşisi.
Evet. En, en önemliler.
O da önce mi katılıyor?
Tabii tabii. Ekşiliğini buradan sağlayacağız.
Yeter be. <laughs>
Anneme göre her şey çok zannediyor.
Tamam.
<laughs>
Aslında daha bol koyarsın. Ekliyoruz ama biz sonra.
Şimdi başlıyoruz yoğurmaya.
O limonun kabuğu iyi mi ki? Biz onu yapacağız ama. Bakayım bir.
Tadına bir bakarız, kokusuna. Bunu böyle baş, önce bir şöyle bir karıştırayım ben. Çok kolay. Bak her şeyi birlikte koyduk. Ha, acı biber koymadık Nurhan.
Çok az daha. Ha, biberi çektim ben bugün robottan.
Kuruttuğumuz biberleri Nurhan
Çektim ben onu.
tek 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 kuruttuk ya. Dur.
Ağzını ne yaptım gördün mü?
E bunun kapağı olmuyor mu Nurhan?
Şey var. İyice kapanmıyor.
Ay.
Çok yüzüme çok geldi.
Ay çok güzel çekmişim kız bayağı. Allah Allah, hala geliyor acısı.
Güzel çekmişim değil mi?
Ana o Nurhan beter.
Şu kavanoz eskiye mi koyalım, yeni mi yapalım?
Şuna koyak temiz temiz. Çok mu büyük?
Büyük.
Ay çok az kız bu.
Bence kendi kavanozu da olur. Ya da içeriden getireyim dur sana.
Tamam. Koyayım dökülüp mökülmesin, o kadar değerli, altın değerinde.
Çekerken ama nasıl şeydi acı biliyor musun?
Bu Nurhan dışarıya uzatma koydu da çekti. Bütün ev acı oluyor.
Mümkün değil. Mutfakta yapıyorum.
Sadece süs biberi bu.
İşte buna bir karışım yapmamız lazım.
Ya şimdi bu havalarda bir biber ucuz bulsam şöyle kapya kurutsak Nurhan bunun acısını alır.
Kapyadan öte. Şey alacaksın ya.
Sivri biber de olur.
Adını sen getir. Ee, Hatay biberi miydi?
E samandağ. E bulamıyorum ki onda.
Samandağ biberi almalı.
Şimdi hiç acı katmayayım mı?
Çok az. Biz ekleyeceğiz. Annem çünkü yiyemez o.
Şu nasıl?
O çok fazla gelir. Evet. O şimdi hepsini acı yapar.
Lamba o.
Yani çok az koyuyoruz. Gene de çok acı. Anneminkini ayırıp biraz daha ekleyeceğiz.
Evet.
Şimdi beş on dakika vallahi yoğurmak yetiyor bir tane.
Ben o arada bir limona bakayım.
Ee, bak şimdi bir dakikada kendine nasıl gelir. Bakın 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 maşallah bak hemen kö köfteye.
Yağını sonra ekleyeceğiz.
Tabii yağı sonra.
Seni nereden çekeyim bilemedim.
Maşallah akmış.
Gözüme geliyor.
Sen bu tarafa gelsene.
Yok yok, oradan çekemiyorum. Işık.
Fatoş mesela çok şey yapamaz.
Yani o kadar
Ama şey lazım işte, tepsi lazım bize. Değil mi?
köfte leğeni, köfte. Bizim bir tane var ama çok büyük.
Bunda gücünü alamıyorsun.
Bizim var, ona on kilo bulgur yapmak gerek. Küçücük küçücük alacağım görürsen bak.
Bak kokusu, rengi nasıl oldu hemen gördün mü?
Anında bakın esmer bulgurun faydaları.
Beyaz olsa çok salça oluyor.
Öbürüne bu sefer salçayı doldurmak zorunda kalıyorsun. Bak daha kaç dakika oldu bak, hiç kestin mi Nurhan, hiç bir saat. Yani şu an belki iki dakika oldu bak. Bak bir tane yapayım da gör.
Kıvamına bak hemen.
Hemen bakın. Şu küçük yapayım da hepsini yer bitiririm ben yapana kadar.
Çünkü öyle bakın.
Gördün mü?
Aa, domates koymadın daha.
Ana domatesi unutmuşuk, gördün mü?
Domates az az ekle o zaman.
Atıyorum ağzımı bakayım tadını. <laughs>
Aa, kokusu bak nasıl güzel geldi, gördün mü? Ha, bak annemin canı ise bak yutkundu.
Annem gülüyor ki ağzıma attım diye. Domatesini tabii ki unutmuşuk vallahi, şu an otur ye Nurhan.
Keşke yavaş yavaş ekleseydin. Cıvık falan olur.
Yo, çok değil ki domatesimiz.
Ha, yumuşaklığını şey yapamayabilirsin bazen. Hızlı hareket ediyorsun işte. İyi mi? Anlaşılıyor mu?
Çok güzel.
İyi mi? Çünkü sıkılacak gibi olmaz.
Vallahi ama acı, acı, acı hiç yok şu an Nurhan.
Işık gözümüze geliyor. Işığı yakmasak.
O zaman çekemiyorum kendimi.
Karanlık oluyor anne.
Karanlık olmaz, pencereden gel diyor.
Kokusu.
Nasıl yapacaksınız biliyor musun? Böyle bir tadına bakacaksınız arada.
Şurası da delinmiş onun, gördün mü?
He ya, bıçakla bir şey olmuş ama. Arada böyle minicik bir yapıp tadına bakın. Acı ekleyebilirsiniz, tuz ekleyebilirsiniz.
Tuzunu.
Önceden her şeyi fazla atmayın. Çünkü salça konduğu için. Baktın ki yumuşaklığı ağzının hoşuna gidiyor. Hemen tıkın hazırların. O anda yağını koyacağız en son. Oldu Nurhan maşallah. Ama biraz tabii yumuşayacak. Oldu derken.
Hala limona bakamadım. Bir bakayım de.
Ne kadar güzel. Rengi esmer bulgur olacak işte buna. Kenarlarına da işte bulaşıyor mecburen. Böyle beş on dakika, on beş dakika yoğuracağız. Çünkü kendine has bir sertliği var.
Yağını.
Öbür bulgur olsa olurdu.
Evet. O çok çabuk oluyor. Buna çünkü yağını da ekleyip yoğuracağız.
Bak böyle yaparlar bunu.
Neyi katardınız la koydu içine de?
Ya anne ya salça tahminime soğan.
Bilmem. <laughs>
Köyde bir şey olmazdı ki.
Böyle her şey olmaz orada da. O olur da.
Hemen ben de tadına bakayım.
Vereyim mi?
İşte severdim.
Annem şey yapar ama.
Annem bir yere gitti, hemen köfte yapmaya başladı.
<laughs>
Bunu kim yer? <laughs> Annemin eli, eli, elini görmesiniz isteriz.
Bak annem hemen istedi değil mi?
Ağzına vereyim, elini hiç kirlendirme.
Acı diyebilir. Acı mıydı Fatoş?
Yok yok acı hiç olmamış daha.
Bak annem bak çok da gurme aslında.
Aslında annem seçicidir ha, öyle beğenmez ha her yemeği.
Evet.
Benim elimin lezzetine bayılıyor. Ben de annemin elinin lezzetine bayılıyordum.
Ayran da yapacağız hemen.
Ayran da yapacağım.
O kadar tatlı olmuş da.
Bak anne biraz daha yumuşatalım.
Hemen ayran da olursa acı olduğunda.
Bak böyle yoğrulacak bak. Ah kafama şeye vurdum kız.
Vallahi çok güzel oldu ha Fatoş.
Dolaba. Bir daha esmerle yapalım hep, gördün mü?
Çünkü salça ekliyordum ben sürekli.
Beyaz diye durmadan salça ekliyoruz. Allah Allah!
Buyurun.
Çıkın çıkın gelin vallahi şöyle. Ay Aynurcuğum aradı da diyor ki bir daha biraz serin olunca geleceğim diyor.
Ya gitmemişler mi?
<laughs> Vallahi. Gitmişler.
Ha artık gitmiş mi?
Yazlığa gitmiş, oradan hazırlıyormuş yani evi.
Biraz sıcak, biraz değil.
Evi toparlıyormuş.
Ha gidiyor artık ya.
Gidi, bu öbür hafta sonuna gidecekmiş. Bir haftadan az kalmış.
Ha, güle güle gitsin.
Ama diyor daya doyamadım diyor, yine geleceğim.
Ama aynı, aynen biz de öyle.
Direkt geleceğim diyor.
Şey ama e, sıcak etkiliyor tabii ki değil mi?
Hani diyor çok bek...
O bir çok.
Artık var ya e, ne olur ilkbahar dönemi falan güzel aslında.
Aynen dedi, ilkbahar ve sonbahar dedi.
Sonbahar bile Adana'da çok de...
Kış da çok zor Adana'da ama.
Ay kış daha korkunç. Hiç hareket edemiyorsun.
Ne dama, ne dama çıkabilirsin.
Yok, daha korkunç oluyor.
Biz dama çıkmazsak esir gibi oluruz. Ha?
İşler daha zor oluyor o zaman. Valla ekşisi eğer şeyse limon hiç bakmayalım artık.
Evet, lezzetine bak.
Hani bana da verecektin.
Heh, sana da vereyim.
Bunu başında yemek güzeldir ya.
Bazen ben böyle şey oluyorum Nurhan.
Hemen.
Hepsini yiyesim geliyor yaparken.
Hmm.
Hiç acı tadı var mı kız? Bana gelmedi ama.
Ekşisi fazla olmuş ha.
Nar ekşisi ya.
Evet ama yağ keser şimdi onu. Biraz da artık yağ da yapalım.
Keser keser. Hı.
Ay Fatoş çok güzel.
Vallahi becerdim. Genelde bunu Nuran yoğurur bizim evde. Ben sabırsız olduğum için
Ben bu kadar yoğurmuyorum bile beyaz şeyi.
beyaz çabuk oluyor Nuran.
Hadi yağ ekleyelim.
Hı. Kız sertliğe gitti mi iyice?
Ama yağ da yapacak. O içine çekecek yağ.
Hı, bakın bakın bakın. Allah Allah. Şuna bak. Cuma koyuyorum Nuran.
Tamam. Çünkü bizim evde çok yağlı sevmiyorlar.
Bunu yağsız seviyor belki. Şöyle avucumu bir dolu doldurdum.
Evet.
Bence yetiyor. Bak parladı bile.
Yetiyor yetiyor.
Belki ay buna gelince yağını...
Şeyi ısıtacağız mı?
He?
Erişteyi. Isıtalım mı yoksa?
Vallahi siz biliniz. Nasıl derseniz akşam gece de içebiliriz. Gece vallahi gece yarısı benim bir canım istiyor. Gece belki ısıtır yeriz Nurhan onu. Ya nedense şey günler.
Oldu. Kaç dakikalık oldu bu?
Vallahi on beş dakika hani yoğurmasıyla diyorum ha, yoksa toplamı içine katıp karıştırıverdiğimiz üç dakika.
Bak şu anda bitti yani. Toplam beş ya. İşte o ıslamak onu şey yapıyor. Rahatlatıyor.
Sadece hamur etmeyeceksin, hıp hızlı karıştıracaksın, o bulgurun sertliği kalacak ama
Sıkılacak hale geldiyse olur.
köftemiz vallahi hazır. Ha şöyle bir kendini iki dakika çeksin mi Nurhan?
Çeksin çeksin. Kuruyor çünkü hemen. Ayranı yapalım o arada. Ondan sonra sıkalım. Değil mi?
Biber atmayacağız mı biz bir daha?
Şimdi anneme vereceğiz. Ondan sonra biber ekleyeceğiz.
Tamam. Harika oldu.
Hatta şey e, damdan biber toplaması lazımdı Berk'in.
Var kız, Meralgil'den getirdim ya.
Ha tamam o zaman. Hatta ondan bile doğrayabiliriz ha.
Aa.
O çok güzel yapar.
Ay bunun üstünde elimi yıkasam şimdi yağ olur.
Yoğurt yine yapılmadı ha. Gelmedi sütçü.
Keşke çok alsaydık Nurhan.
Evet.
Damızlık ayrılmaz değil mi? Tatlı bu.
Yok. Hemen direkt ayırsak çok iyi olur.
Yok ayrılacak gibi değil, çok tatlı ya.
Tamam çok abartma. Taze taze yapıyoruz ya.
Annem bir kaşık da tamam dedi. <laughs> Anne çok mu oldu?
Annem
He.
Çok mu oldu? Hmm. Hmm. Yoğurdu da o kadar güzel yapmışım Nurhan. Böyle buzlu sular sırayla bekliyor. Biri çıkıyor biri.
şey altta da soğuk su var. İstersen onu şey yapmazsan.
Ağzı biraz bozuldu tabii kapalı.
Evet hadi. Tuz attın mı?
Attım attım.
Vallahi tadına doyamadım. Hadi Fatoş. Ben mi anne? Hızlı olsun. Ben de biraz sıktım. Anneminki çok gibi Fatoş ha.
Ben de yiyeceğim ya. Heh, yeter Nurhan ya, yarına kalsın.
Aynen. Hatta onu direkt poşete koyalım.
Kalan da yarına çok güzel oluyor. Harika. Aslında daha fazla bile yapılabilirdi.
Şu sosu da söyleyelim.
Evet.
Nar ekşili.
Nar ekşisi ve pul biber.
Ben azıcık tuz da atıyorum ona.
Tuz da mı atıyorsun?
Tuz da atıyorum, şey oluyor.
Hı.
Bu annemin acısız, e, acılı.
Mar marul olsaydı iyiydi.
Sadece birazcık acı ekledik.
Değil mi?
Aa, patates kızartmamızı koymamışım kız.
Evet.
Ay şuralarda görülmüyordur umarım.
Göstermemeye çalışıyorum bulaşıklarımızı.
Hadi annem dayanamıyor.
Haydi götür onu.
He?
Bak lezzetine hadi. Ben şu acıdan alacağım bir tane.
Annem o çok Fatoş ya. Annem çünkü sınırsız yer onu.
Bak şimdi bu, bu var ya bu. Acılı nar ekşili. Annem batırma anne ona sen. Hmm.
Ekmek de. Acı olmuş mu sonra? Ekledik biraz biz biber.
Ekmekle deneyeceğim. Ay çatal da koydum. Yiyebilirsin. Hadi ye, ben de gösteriyorum diye anne. Şimdi nasıl olduğunu bir söyle bakalım lezzetini. Şimdi
Lezzetine hayır. Güzel.
harikaymış. <laughs> Hmm, daha ne olsun, harika. Hmm, afiyet olsun anne. Ayran da sana buz koymadım. Ayran da içtim, buz koymadım.
Haydi.
Hmm.
Acıktım. Karnın doydu senin Fatoş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hmm, anne çok güzel.
Nar ekşisini de alalım buraya.
Ha şöyle bir çek.
Evet.
Hmm.
Sosu önemli çünkü.
Domatesi de.
Mükemmel Fatoş. Haydi koşalım.
Haydi koşalım.
Ayran da kat.
Ayran katıyorum hemen.
Ekmeğimiz de tazecik. Buz attın mı? Daha buz atmadın mı? Bulaşığı ne güzel yere yaptın ama.
Ay buz atacaktım. Çok doldurdum.
Buzsuz olmaz, değil mi?
Şuna da biraz için, bu benim olsun. Oh. Oh vallahi içim yanmış kız.
Yanmıştır. Pazara gittin geldin bir su içtin herhalde.
Bir su içtim vallahi. Ha buna iki tane daha buz atayım içine.
Böyle bitiriyorum.
Sizleri seviyoruz. Umarım beğenirsiniz. Vallahi yapın yapın yazın bana. Nasıl olduğunu. Ben doydum Nurhan dedi gibi. Bir patates bir şey. Oğlum köfte kokusu mu aldı?